Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scops model longboard inceleyeceğiz. Ayrıyetten de ne tür kaykaylar almalısınız, hangi fiyat aralığında almalısınız, kemik mi silikon mu, bunları tartışacağız, soracağız, söyleyeceğiz. Aşağıya linkler bırakacağım, ne tür kaykay almalısınız ya da insanların önerdiği kaykay türleri ne, longboard benim önerdiğim ne ya da pennyboard benim önerdiğim ne, bunlara bakacağız. Çok bir bilgim yok ama internetten vesaire sorup soruşturduğum kadarını size yansıtmaya çalışacağım, öğretmeye çalışacağım. Ben de kaykayı yeni başladım. Çok kararsız kaldım hangi tür kaykay alsam, longboard mu alsam, pennyboard mu alsam, yoksa klasik bildiğimiz kaykay mı alsam dedim. Sonra normal etrafta gezinmek istediğimden dolayı ya pennyboard alacaktım küçük kısa kaykaylardan. Yani ortalama şu boyutlarda vesaire ya da şu boyutlarda vesaire. 56 santim mi öyle bir şey olması lazım. İşte 80 santim, yarısı 40 desek, 50 yapsak şöyle. Şu boyutta falan işte yani. Siz öyle hesap edin. Ondan sonracıma dedim pennyboard alırsam ne kadar hızlı gidebilirim, ne kadar rahat sürebilirim dedim. Sonra longboardlara bir esti kafam. İkinci el alacaktım. 380 lira mı? Öyle bir şeydi. Letgo'da vesaire görmüştüm. Resimde koyarım oraya şimdi. Şimdi ne amına koyayım? Tövbe estağfurullah. Neyse işte onu alacaktım ama vazgeçtim. Dedim direkt longboard alayım. Direkt ona geçelim dedim. Hem uzun yol vesaire, işte A noktasından B noktasına hem rahat geçebileceğim hem de havalı gözüken bir şey almak istedim. Longboard'a karar verdim. Kısa kaykaylarda hareket çok, evet. Onlar biraz daha havalı ama mesela bir yokuştan aşağı indiğinizde longboard'da sarsılma vesaire olmuyor. Dingiller var. Sağa sola yatırıyorsunuz ya. Yokuş aşağı giderken sıkıntı olmuyor ama öbür türlü klasik kaykayları sürdüğünüzde otomatikman tutamıyorsunuz. Yani sallamaya başlıyor, belli bir saatten sonra kaykay sizi üstünden atıyor. Tabii çok profesyonel olmanız lazım ki o kaykaydan düşmemeniz gerekiyor. Ki o da zor yani, öyle söyleyeyim. Belli bir şeyde longboard kadar rahat gidemezsiniz yokuş aşağı. İsterseniz kaykayın açılımına geçelim. Ben çekim de böyle hocam. Büyük ihtimal bunu göstermeyeceğim size ama şimdi kaykayı bir açalım. Şurada notlar vesaire var. Bok gibi oldu. Dur şunu şuraya koyayım. Yine küfür ettik, görüyor musun? Burada faturalar vesaire var. Garanti şartları falan. Ürün bir yıl garantili vesaireymiş. Bu neymiş? Buna bakmayın siz. Evin adresi yazıyormuş. Görüntüsü atarız biz buna. Garanti belgesini bir şuraya koyayım ben. Bunlar zaten bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi hocam kaykay bu. Şöyle göstereyim. Bence güzel kaykay. Üstünde şöyle söyleyeyim, püskürtme zımpara var. Normal zımpara değil, püskürtme zımpara var. Bunun üstüne isterseniz siz şey de yapıştırabilirsiniz. Normal zımpara alıp da yapıştırabilirsiniz. Eğer sizi şey yapmazsa, adını siz söyleyin, tutmadığına güvenmiyorsanız yapıştırabilirsiniz hocam yani. O yönden sıkıntı olmaz. Yani kafi değil. Bence güzel. Çıkartalım hocam. Tamam. Board'a geldik. Board taşır mı bunu? Taşımaz tabii. Board'umuz bu hocam. Board'umuz bu. Parlıyor amına koyayım. Bak. Board bu. Üzerinde desen var. Arkası şöyle. Ben beğendim. Bence güzel. Şurada yanında tutma vesaire, kulp vesaire var. Şimdi hocam ben bunu ne kadar aldım? Ben bunu 300 liraya Trendyol'dan aldım. Dedim benim bir longboard almam lazım. Penny mi alsam, longboard mu alsam dedim. Arada kaldım. Dedim Penny'yi ben yapıştırayım hocam. Penny bizim işimizi görür. Bak görüyorsun tekerlerde vesaire kalın. Yani ne kadar diyeyim? Benim elim, benim bir tabanca boyutunun yarısı kadar yani. Bir baş parmağım kadar. Kalınlığı bir baş parmağım kadar aynı. Bir baş parmağı kadar kalınlığı var hocam. Normal kaykaya göre daha uzun süre ilerliyor hocam. İşte taşıması biraz daha zor ama iyi gidiyor yani. Ben bunu sevdim hocam. Ondan sonracıma
Kaykay ne almalıyız hocam? 150 liraya kaykay var, 300 liraya kaykay var, 500 liraya kaykay var, 1000 liraya kaykay var. Ben yeni başladım, ne almam lazım? Hocam şimdi ben sordum herkese. Herkes dedi ki sen şimdi 150 liralık kaykayı alırsan dedi. Beni biliyorlar. Ben paten vesaire de sürdüm. Dedi ki sen paten sürmüş adamsın dedi. Pateni sürdün evet dedim. Ağzına tükürmüşsün dedi. Orada benim paten var. Koyarım resmini duruyorsa. Sen dedi bunun ağzına tükürmüşsün dedi. Tekerleri vesaire. Bir sene sürdüm onu. Girmediğim halt kalmadı. Girmediğim mekan kalmadı patenle. Öyle söyleyeyim. Dedi ki sen patenle ağzına tükürdün. Sen o 150 lirayı alırsan dedi. Bir ayda ağzına tükürürsün dedi. Sen almana gerek yok onu dedi. Sen önümüzdeki ayda teker meker alırsın dedi ona. Sen ağzına tükürürsün dedi. Zımparası zımparası gider kopar mopar. Sen o tahtayı da kırarsın dedi. Sen bir daha 150 olursun dedi. 150, 150, 200, 300 lira tekrardan olursun dedi. Anladın mı?
Ben de ondan sonra dedim ki baba ne yapayım ben? Dedi patene başlasın dedi. Paten devam et dedi. Ben dedim ama patene binmek istemiyorum hocam. Bir kaykayı da bir deneyelim ya. Pateni zaten biliyoruz. Paten duruyor orada, teker takarım devam ederim yani. O kadar şey değildi. Longboard kaykay biraz daha farklı dedim. Hiç en azından öğreneyim vesaire dedim. O da işte bir hafta iki hafta falan arada kaldım. Patene bakıyorum bir yandan ikinci el, bir yandan sıfırına bakıyorum, bir yandan kaykayın sıfırına, bir yandan ikinci eline bakıyorum. Sonra kararımı verdim. Longboard alacağım dedim en son. Yok, kaykay alacağım en son karar verdim. En son dedim ben kaykay alacağım. Ama hareket mi yapacağım? Bir yerden bir yere mi gideceğim?
Sonra bir haftada onu düşündüm. Bir haftada ne alacağım düşündüm. Sonra tamam dedim, ben yol yapacağım dedim. Ben yokuştan aşağı ineceğim. Kaskımı takacağım. Bayırdan aşağı yapıştıracağım dedim. İşte dans falan tarzı falan varmış. Ondan sonra ben bunlara bakarım. Bunlar da güzel gözüküyor. Eğlenceli gözüküyor. Serbest bir stil var ki sokak sporları aşırı eğlenceli ya. Özgürsün abi. Normal kaykayı da o yüzden seçmedim. Longboard'da istediğin alana bir nevi girebiliyorsun normal kaykaya bile, klasik kaykaya göre. Ama longboard'da baba çimene bile giriyorsun yani. Öyle bir kafili, öyle bir şeyi var. Netliği var kralın. Bir de waveboard var. O kanka o sana yaramaz yani. Sen kaykay öğreneceksen bence ya klasik ya longboard ya da pennyboard. 3 tane kaykay var. Waveboard var da 4 tane. Toplamda 4 tane ayrı başlık var da waveboard'u ben adamdan saymıyorum. Bence alınmaz bir kaykay. Ki seveni falan kullananı var ama ben almam hocam yani. 2 tane tekeri var. Sağ sol yapa yapa gidiyorsun. Ben almam. Sonra bakalım. Ortalama hocam kaykay, ortalama fiyat. Hocam fiyat çek bize dedim. Şimdi 150 liraya kaykay var. Silikon ya da kemik teker. Ben sordum hocam, dedim ki silikon diyor, kemik diyor. Ben buna ne yapmam gerekiyor? Hocam diyor sen silikonunu da alsan diyor aynı diyor. Kemiğini de alsan diyor aynı diyor. O pazarlama taktiği diyor. Yani orada silikon yazdı, silikon vermiyor sana. Kemik yazınca kemik vermiyor diyor. Sen gideceksin diyor, 500 lira vereceksin diyor. Orada 500 liralık da silikon kemiri yazıyor mu? Kemik yazıyor mu hocam? Yazmıyor. Orada adam yazmaya gerek durmuyor. Çünkü malzemeyi kaliteli koyuyor adam. Diyor ki sen 300 liralıktan aşağı alma dedi bana. Sen 300 liralıktan aşağı alma. 150 alırsın dedi, tamam dedi. Sen belki zevk alacaksın bu spordan ama dedi eğlenmeyeceksin dedi. Sen kurtarmaz seni dedi. Ben de tamam hocam dedim o zaman dedim. Almayak dedim. Büyük ya şimdi hocam. Sığmıyor masaya biliyor musun? Anasını tövbe estağfurullah. Küfretmeyeceğim diye videoya giriyorum, küfrediyorum. Sonra bakıyorum bakalım klasik kaykayda yamba falan. Yamba kaykay ne dedik? Yani yamba o pennyboardlar yamba diye geçiyor. Sonra waveboard iğrenç dedik. Yani hocam 150 TL öğrenme kaykayı diyeyim ben sana. 150 TL'nin üstü seni kurtarmaz. Sen Bağcılar'a gideceğim, memlekete gideceğim falan. Memlekette arkadaşla kız tavlayacağım falan. Seni kurtarmaz. Sen onunla kız tavlayamazsın. Öğrenirsin. Sonradan para biriktirsin. 300-500 liralık bir şey alırsın. Kız tavlarsın onunla. Anladın mı? Sonra kısa kaykay. Kısa kaykayda hareket çok yapıyorsun. Longboard'da uzun yol. Bir de onun dansları falan var. Böyle sağlı sollu ayağını falan koyuyorsun. Onlar benim çok hoşuma gitti. Sonra kaykayın ana şeyi zımparalı olması lazım hocam. Zımparasız kaykay alırsın orada internette görürsün, ilk kaykay alıyorsun ya. Zımparasız alırsan bu kaykay senden önde gider, sen kaykayın arkasında gidersin. Yani kaykaya bastığında sen kaykaya gidersen durursun yani. Öyle o hesap. Ayağından kayar kaykay. Bir anlamı olmaz yani. Verdiğin paraya yazık olur. Git 150 50 lira daha koy, 200 lira daha al, zımparalı olsun. Sonra bu kadar. Videomuz bu kadar olacak.
Başka sorunuz olursa aşağıya yakın zamanda Discord linkimizi bırakıyorum ben şimdi de. Yakın zamanda Discord'umuzda bir update gerçekleşecek hocam. Bunu siz söyleyin. Orada ikinci el kaykay resimleri falan, ikinci el kaykay alım satım falan onları ayarlayacağız. İşte kaykay öneri falan, işte bilen kaykaycı abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Orada işte ben kaykay alacağım öneri bölümü falan olacak. İşte oyun oynayanların işte zaten orada oyun bölümü var. Orayı biraz daha düzene sokacağız işte. Yabancılar için de ayrı bölüm var orada. İngilizce ya da Türkçe dil desteği vesaire de var. Şimdi işte kaykaya başladık. Neden Discord'umda kaykay bölümü olmasın dedim. Kaykay bölümü de yapacağız. Yani hocam ben 300 liraya Scops'un kaykayını aldım. Şimdiden memnunum diyorum ben. Ki çoğu kişiye baktım. Esniyor da yani. Hocam göstereyim ya. Hatta dur ya. Dur anasını satayım dur. Esnetelim 2 dakikada. Bekle. Bak şimdi nasıl belli oluyor bilmiyorum ama esniyor yani hocam. Görüyor musun? Bak şimdi. Neyse fazla şey yapmak da sıkışmıyor. Tahtanın ağzına gittiğinde. Neyse hocam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalı hocam dur şuraya koyacağım. Hocam izlediğiniz için teşekkür ediyorum ilk başta. Zamanınızı ayırdınız. Bu nasıl taktikler falan böyle sol ayak regular işte mongos mudur nedir falan filan onlara hepsini beraber öğreneceğiz. Ben kaykay sürmeyi bilmiyorum. Ben de öğrendiğimi size aktaracağım. Siz de öğrendiğinizi bana aktarırsanız sevinirim. Umarım güzel bir topluluk oluruz. Bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.